Evet arkadaşlar, şimdi derişim pillerinden bahsedeceğiz. Evet, çözeltilerin ve elektrotların aynı olduğu fakat derişimlerin farklı olduğu pillerdir bunlar. Derişim pilleri diyelim hemen. Arkadaşlar çözeltilerin, çözeltilerin ve elektrotların, elektrotların aynı olduğu, çözeltilerin ve elektrotların aynı olduğu fakat, fakat derişimlerin farklı olduğu pillerdir. Derişimlerin farklı olduğu pillerdir diyoruz. Hemen örneklerimizi verelim bununla alakalı. Mesela bir pil çizelim yine şöyle. Hemen şöyle voltmetremizi bağlayalım. Elektrotlarımız gümüş olsun. Bunun da gümüş elektrotlar. Evet. Bunun derişimi sıfır virgül bir molar gümüş artı olsun. Burada da derişim bir molar gümüş artı olsun. Arkadaşlar gördüğünüz gibi elektrotlar cinsleri aynı. Çözeltilerdeki iyonların cinsleri aynı. Fakat derişimleri farklı gördüğünüz gibi. Tuz köprüsü olmadan olmaz. İşte arkadaşlar bu pillere biz derişim pili diyoruz. Bir tane daha örnek verelim. Bir tane daha örnek verelim. Yine Cu elektrotlarımız daldırılmış olsun. Cu elektrotlarımız daldırılsın. Şöyle tuz köprüsünü çizelim. İletken tel bağlayalım. Bunun derişimine sıfır virgül bir molar Cu artı iki diyelim. Bunun derişimine de sıfır nokta sıfır bir molar Cu artı iki diyelim. Yine gördüğünüz gibi elektrotlar aynı. Çözeltilerdeki iyon cinsleri aynı. Fakat bu iyonların derişimleri farklı. Biz buna ne diyoruz? Derişim pili diyoruz. Peki şöyle bir pil çizelim. Şöyle bir pil çizelim. Burada elektrotlarımız çinko ve gümüş olsun. Voltmetreyi de bağladık. Tuz köprüsü. İçeride çinko artı iki iyonları var. Burada da arkadaşlar e, gümüş artı iyonları var. Gümüş artı iyonları bir molar olsun. Bu da sıfır virgül bir molar olsun. Arkadaşlar gördüğünüz gibi elektrotların cinsleri farklı olduğu için derişimleri farklı olsa da arkadaşlar bu bir derişim pili, derişim pili değildir. Sadece derişimleri farklı olan galvanik bir pildir diyoruz. Derişim pili değildir.
Şimdi arkadaşlar derişim pilleri derişimlerin farkından dolayı çalışır arkadaşlar. Normal bir önceki videolarda yaptığımız galvanik piller ise potansiyel farktan dolayı çalışır. Derişim pilleri, derişim pilleri derişim farkından dolayı, derişim farkından dolayı çalışır. Diğer piller arkadaşlar, derişim pili olmayan piller, diğer piller potansiyel farktan, potansiyel farktan dolayı çalışır diyoruz. Yine derişim pillerinde de belli bir miktar potansiyel farkı olacak. Peki derişim pillerinin diğer özelliği nedir? Arkadaşlar derişim pillerinde, derişim pillerinde potansiyel farkı yoksa derişim farkından dolayı çalışır demiştik. Peki anotu katotu nasıl belirleyeceğiz? Derişim pillerinde derişimi, derişimi az olan anottur. Çünkü arkadaşlar farklı metaller olmadığı için anotu belirlemek için potansiyele bakmak anlamsız olur. Yani potansiyele bakmak, potansiyele bakmak anlamsızdır. Çünkü arkadaşlar gördüğünüz gibi bir üstte gördüğümüz gibi iki elektrotta A G olduğu için bunlar arasında bir potansiyel fark olmayacak. O yüzden derişimi az olana biz ne diyoruz? Anottur diyoruz. Derişimi fazla olan da ne olacaktır? Katot olacaktır. Hemen bir pil çizelim. Derişim pili çizelim. Karşımıza Cu elektrotlar verilmiş olsun. Cu elektrotlar sıfır virgül bir molar Cu artı iki var burada. Burada da sıfır nokta sıfır bir molar Cu artı iki var. Hemen anotu nasıl belirleyeceğiz? Tuz köprümüz var. Derişimi az olan kimdir arkadaşlar? Derişimi az olan sıfır nokta sıfır bir molarlık ikinci kaptır. Dolayısıyla ikinci kaba biz ne diyoruz? Anot. Diğer kaba ne diyoruz arkadaşlar? Katot diyoruz. Bu da ne olacaktır? Derişimi fazla olan diyoruz. Neden arkadaşlar derişimi az olana anot diyoruz? Çünkü arkadaşlar anotta yükseltgenme oluyordu biliyorsunuz. Yükseltgenme demek çözeltiye geçmek demektir. Dolayısıyla buradan bir miktar Cu çözeltiye geçecektir. Cu artı ikinin derişimini zamanla arttıracaktır. Burada da arkadaşlar katotta Cu artı iki ne oluyordu? Çözeltiden ayrılıyordu. Cu artı ikinin derişiminde ne olacaktır? Azalacaktır arkadaşlar. Dolayısıyla anot çözeltisinin derişimi artıyor. Katot çözeltisinin derişimi azalıyor. Arkadaşlar işte bu şekilde derişimler eşitlenirse arkadaşlar, derişimler eşitlenirse pil potansiyeli sıfır olacaktır. Bunu da biraz sonra göreceğiz. Sıfır olacaktır. Neden sıfır olduğunu. Pil tükenir diyebiliriz sevgili arkadaşlar.
Yine anottan katota hareket eder dış devrede elektronlar. E, tuz köprüsünde anyonlar anota, katyonlar katota. Elektrik akımı tam tersidir. Katottan anota şeklinde ne olacaktır? Bu pillerin genel geçer kuralları yine burada da ne olacaktır arkadaşlar? Geçerli olacaktır. Şunu da söyleyelim. Derişim pillerinde yükseltgenen ve indirgenen derişim pillerinde derişim pillerinde yükseltgenen yükseltgenen ve indirgenen indirgenen maddeler yani metaller aynı olduğu için aynı olduğu için standart pil potansiyeli standart pil potansiyeli sıfır kabul edilir arkadaşlar. Standart pil potansiyeli sıfır kabul edilir. Aslında biz bu derişim pillerini arkadaşlar standart olmayan piller de diyoruz. Standart olmayan piller diyoruz. Mesela bir önceki örnekte şöyle bir şey yapmıştık. Bir önceki örnekte arkadaşlar Cu metalleri çizmiştik. Bir derişim pili çizmiştik. Burası sıfır virgül bir molar Cu artı iki idi. Burası da sıfır nokta sıfır bir molar Cu artı iki idi. Ne dedik arkadaşlar? Burada bir potansiyel fark yok. Neden? Hemen anotu katotu belirleyelim. Bakalım. Arkadaşlar burası derişim az olduğu için anot bölmesi. Burası da derişim fazla olduğu için katot bölmesiydi. Anotta yükseltgenme oluyor. Kim yükseltgenecek arkadaşlar? Cu yükseltgenecek. Cu yükseltgendiği zaman Cu artı iki olur. İlk yükseltgenme anında derişimi neymiş bunun? sıfır nokta sıfır bir molarmış. Yanına derişimini yazıyorum. Artı iki elektron. Cu'nun yükseltgenmesini bize verir arkadaşlar. Eksi sıfır nokta otuz dört volttur. Peki katotta arkadaşlar katotun çözeltisine bakıyorduk. Cu artı iki indirgenecek. Peki indirgenecek olan Cu artı ikinin derişimi kaç molardır? sıfır virgül bir molardır. iki elektron alarak Cu katısı şeklinde ne yapacaktır arkadaşlar? İndirgenecektir. Dolayısıyla yükseltgenmesi eksi sıfır nokta otuz dört ise indirgenmesi de artı sıfır nokta otuz dört volttur. Taraf tarafa topladığımız zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi standart pil potansiyeli E üzeri sıfır pil potansiyeli sıfır nokta sıfır volt kabul edilir. Peki bu pil nasıl çalışır hocam? Bu pil nasıl çalışır arkadaşlar? Yani bu pilin belli bir potansiyeli var çalıştığına göre. Bu potansiyel nasıl hesaplanır? Nernst eşitliğinden arkadaşlar. Nernst eşitliği dediğimiz olay şudur.
Pil potansiyeli, bakın şu pil potansiyeli standart olmayan, standart olmayan pil potansiyelidir. E pil eksi sıfır nokta sıfır altı bölü N çarpı logaritma anot bölü katot şeklinde hesaplanacak. Bu standart olmayan pil potansiyeli, bu standart pil potansiyelidir. Şurada N nedir arkadaşlar? N alınan ya da alınan ya da verilen toplam elektron sayısıdır. Toplam elektron sayısıdır. Şurada anot nedir arkadaşlar? A dediği anot iyonunun anot iyonunun derişimidir arkadaşlar. Bu K, K nedir? Katot iyonunun derişimidir diyoruz. Aslında arkadaşlar şu tamamen K C'dir. Yani denge sabitidir. Bu iyonların katsayıları da üs olarak alınacaktır. Bunu unutmuyoruz. İşte arkadaşlar burada bu denklemle çok uğraşacağız biz. Şöyle bir şey demiştik dikkat ederseniz. Derişim pillerinde yükseltgenen ve indirgenen metaller aynı olduğu için standart pil potansiyeli sıfır kabul edilir. Arkadaşlar derişim pillerinde şurası daima sıfırdır arkadaşlar. Burası daima sıfırdır derişim pillerinde. Bunu kesinlikle ne yapmayacağız? Unutmayacağız. Peki bununla ilgili bir örnek yapalım hemen. Hemen bir örnek yapalım. Neyi nasıl kullanıyoruz? Çizdim hemen arkadaşlar. Şöyle bir derişim pili çizelim. Buralar elektrotlar olsun. Voltmetremizi bağladık. Burada sıfır nokta sıfır bir molar gümüş nitrat çözeltisi olsun. Burada da bir molar gümüş nitrat çözeltisi olsun. Hemen şöyle tuz köprümüzü de yaptık. Hemen ne yapıyoruz arkadaşlar? Anotumuzu ve katotumuzu belirliyoruz. Anot ve katotu belirleyelim. Anot hangisiydi? Derişimi az olandı. Demek ki burası ne olacaktır? Anot. Burası da ne olacaktır arkadaşlar? Katot. Derişim az olan sıfır nokta sıfır bir molar, bir molar. Dikkat ederseniz şu elektrotların cinsi de A G, A G. Bu bir nedir? Derişim pildir. Bunu kabul ettik. Derişim pillerinde Nernst eşitliği E pil eşittir standart pil potansiyeli eksi sıfır nokta sıfır altı bölü N çarpı logaritma anot bölü katot dedik. Dikkat edin arkadaşlar, standart pil potansiyeli sıfırdır. Çünkü gümüşün yükseltgenmesi ve gümüşün indirgenmesi söz konusu. Zıt işaretli olduğu için mesela biri eksi sıfır nokta sekiz ise diğeri artı sıfır nokta sekizdir. Toplamı sıfırdır. Derişim pillerinde standart pil potansiyeli her zaman sıfırdır. Eksi sıfır nokta sıfır altı dediğimiz sabit bir sayıdır arkadaşlar.
Bu sıfır nokta sıfır elli dokuz şeklinde gider. Ama <clears throat> yuvarladığımız için sıfır nokta sıfır altıya yuvarladık. Burada arkadaşlar gümüşün yükü artı birdir. Gümüşün yükü artı birdir. Alınan ya da verilen elektron ya da diyorum bakın. Alınan ve verileni toplamıyoruz. Alınan ya da verilen elektron sayısı birdir. Çarpı logaritma anot arkadaşlar. Anottaki derişim sıfır nokta sıfır birdir. Katottaki derişim nedir arkadaşlar? bir molardır. Dolayısıyla burada logaritma on üzeri eksi iki söz konusu. Eksi sıfır nokta sıfır altı çarpı logaritma on üzeri eksi ikidir. Logaritma on üzeri eksi iki arkadaşlar nedir? Başı eksi iki olarak geçer. Bu eksiyi artı yapar. sıfır nokta sıfır altı çarpı ikidir. Nedir arkadaşlar? sıfır nokta on iki volttur bu pilin potansiyeli. Ama hangi potansiyeli? Standart olmayan, yani bu derişimlerin farklı olduğu durumdaki nedir arkadaşlar? Potansiyelidir diyoruz. Başka bir örnek yapalım. Başka bir örnek de şu olsun mesela. Yine bir pilimizi çizelim şu şekilde. Burası X olsun. Burası da X olmuş olsun. Hemen şöyle çözeltilerimizin sınırlarını çizelim. bir molar sıfır nokta beş litre olsun. Bu da sıfır nokta iki molar sıfır nokta beş litre olsun. Şurada bir tuz köprüsü var. Yine voltmetre ile şöyle birbirine ne yaptık? Bağladık. Bana diyor ki şekildeki düzenekte pilin potansiyeli kaç volttur diyor. Şimdi arkadaşlar yine ne yapacağız? E pil eşittir standart pil potansiyeli eksi sıfır nokta sıfır altı bölü N çarpı logaritma anot bölü katot. Tabi burada çözeltilerimizde yazmamız lazım. X N O üç iki, X N O üç iki. Bunun bir derişim pili olduğunu anladık. Elektrotlar aynı, çözeltiler aynı fakat derişimler farklı. Hemen ne yapıyoruz arkadaşlar? Anotumuzu ve katotumuzu belirliyoruz. Derişimi az olduğu için bu nedir? Anottur. Derişimi fazla olduğu için bu da nedir? Katottur diyoruz. Standart pil potansiyelimiz sıfır. Eksi sıfır nokta sıfır altı bölü N kaç? Bakın dikkat edin, şu iki kimin yüküdür? X'in yüküdür. Bölü iki. Çarpı logaritma anotumuz sıfır nokta iki molar. Katotumuz kaç molar? bir molar. İşte arkadaşlar buradan logaritma sıfır nokta ikiyi hesaplamamız lazım. Logaritma sıfır nokta ikiyi ben logaritma iki çarpı on üzeri eksi bir olarak yazabilirim. Çarpım durumundaysa bunlar toplam şeklinde yazılabiliyordu arkadaşlar. Artı logaritma on üzeri eksi bir şeklinde yazılabiliyordu. Aynı tabanda. Logaritma ikinin sıfır nokta üç olduğunu bana verecek soruda. Logaritma on üzeri eksi birde şu eksi bir başa geçer arkadaşlar. Eksi bir şeklinde. O zaman buradan eksi sıfır nokta yedi çıkmış olur.
Hemen gidiyorum bunu yerine yazıyorum. Dikkat edin arkadaşlar, şurası eksi sıfır nokta sıfır üçtür. Eksi sıfır nokta yedi ile çarparsam ben bunu potansiyelim, yani standart olmayan potansiyelimi sıfır nokta sıfır yirmi bir volt bulmuş olurum. Yani işlem tamamen e, bunlar derişim pillerinde tamamen işlem söz konusudur. Kalan e, diğer yorumlar arkadaşlar, işte dış devrede elektronlar nereden nereye hareket eder gibi sorular yine pillerde olduğu gibi aynı kurallar geçerlidir diyoruz. Mesela arkadaşlar bunun B şıkkı olmuş olsun. Ve B şıkkında da size şöyle bir şey söyleyelim. Birinci kaba iki litre saf su ilave edilirse, iki litre saf su ilave edilirse pil potansiyeli kaç olur? Pil potansiyeli kaç volt olur? Şimdi arkadaşlar hatırlayın çözeltiler konusundan bir çözeltiye saf su ilave ettiğiniz zaman ne oluyordu? Saf su ilave ettiğiniz zaman hacmi artar. M eşittir N bölü V'ye göre hacmi artacaktır. Derişimi de ne olacaktır? Azalacaktır. Mesela hacmi iki katına çıkana kadar sen saf su ilave edersen hacmi iki katına çıktığı için arkadaşlar derişimi yarıya düşecektir. Ama biz tabi bundan ziyade seyreltme dediğimiz M bir V bir eşittir M iki V iki. Yani bir çözeltiye su ilave edildiğinde ya da çözeltiden su buharlaştırıldığında son durumdaki derişimi bu formülden buluyoruz arkadaşlar. Şimdi ikinci kaba diyor. Pardon, birinci kaba diyor. Birinci kapta derişimimiz kaç molarmış? bir molarmış. Peki hacmimiz kaç litre arkadaşlar? sıfır nokta beş litre eşittir. Son durumdaki hacim V ikidir. sıfır nokta beş vardı başlangıçta. iki litre daha saf su ilave edildi. iki buçuk litre olur. Son durumdaki derişim ne olur arkadaşlar? Son durumdaki derişim ne olacaktır? sıfır nokta beşin altına iki buçuğu atarsanız M iki buradan sıfır nokta beş bölü iki buçuk olacaktır. Bu da bir bölü beştir. Yani sıfır nokta iki molara düşer. Hemen gelin potansiyel hesaplayalım. Yani aslında bu çözeltim sıfır nokta iki molar oldu. Diğer çözeltim de zaten kaç molardı arkadaşlar? Diğer çözeltim sıfır nokta iki molardı. Evet, diğer çözeltim de sıfır nokta iki molardı. Derişimler eşitlendi gördüğünüz gibi. E pil eşittir standart pil potansiyeli eksi sıfır nokta sıfır altı bölü N çarpı logaritma anot bölü katot dedik. Standart pil potansiyelim sıfırdı derişim pillerinde. sıfır nokta sıfır altı bölü N çarpı logaritma anotum da sıfır nokta iki, katotum da sıfır nokta iki arkadaşlar. sıfır nokta iki bölü sıfır nokta iki. Şurası kaç yapar? bir yapar. Logaritma bir nedir arkadaşlar? Logaritma bir eşittir sıfır. O zaman şurası sıfırdır. sıfır çarpı sıfır nokta sıfır altı sıfırdır arkadaşlar. Son durumda E pil sıfır volt çıkar. Ne demiştik daha önce? Derişimler eşitlenince arkadaşlar pil tükenir, pil potansiyeli sıfır olur demiştik. Mesela C şıkkı da şu olsun sorunun. Tabi bunlar öncül şeklinde karşınıza gelir. İkinci kaptan, ikinci kaptan e, ne diyelim? Çökme olmadan beş yüz mililitre ya da şöyle söyleyelim. E, ikinci kaba beş yüz mililitre su ilave edelim hadi. İkinci kaba, ikinci kaba diyelim. İkinci kaba beş yüz mililitre su ilave edelim. Arkadaşlar hemen şöyle ben size soruyu tekrar şöyle hatırlatayım. Kaç molardı burası? bir molar sıfır virgül beş litreydi. Burası da sıfır virgül iki molar sıfır virgül beş litreydi. Tabii çözeltilerimiz de bizim neydi? X, X, voltmetre ile birbirine bağlamıştık soruda. Bu X N O üç iki idi. Bu da X N O üç iki idi. Şimdi ikinci kap arkadaşlar sıfır virgül iki molar sıfır virgül beş litrelik kap. Hemen M bir V bir eşittir M iki V iki diyelim. M bir başlangıçta nedir? sıfır virgül iki molardır. V bir sıfır virgül beş litredir. Eşittir. M iki son durumda derişim bilmiyorum ama V ikiyi biliyorum. beş yüz mililitre su demek sıfır virgül beş litre ne demek arkadaşlar? Su demek. E, ba-, e başlangıçta da sıfır virgül beş litre vardı. Toplam bir litre olmuş olur. M iki buradan kaç çıkar? sıfır virgül bir molar çıkar. Yine ne yapıyoruz? Yine ne yapıyoruz? E pil eşittir standart pil potansiyeli eksi sıfır nokta sıfır altı bölü n çarpı logaritma anot bölü katot diyoruz. E pil zaten sıfırdı. Eksi sıfır nokta sıfır altı bölü n, hadi n'i de iki diyelim. Çarpı logaritma, neden n'e iki diyoruz? Çünkü x'in yükü iki. Çarpı logaritma anot. Arkadaşlar anot kimdi burada? Anot derişimi az olandı anot. Burası da neydi? Katottu. Anotun derişimi artık sıfır virgül iki değil sıfır virgül bir molar. O zaman sıfır virgül bir dedim. Katotumun derişimi kaç molar? bir molar. Logaritma on üzeri eksi bir arkadaşlar. Logaritma on üzeri eksi bir nedir? Başı eksi bir olarak geçer. Başı eksi bir olarak geçer. Bu eksiği ne yapar arkadaşlar? Artı yapar. E pil potansiyelimiz nedir arkadaşlar? Direkt sıfır nokta sıfır üç volt çıkmış oldu.
Evet arkadaşlar, derişim pilleri bu şekilde. Bir sonraki videomuzda arkadaşlar derişim pili olmayıp da derişimleri farklı olan pillerimiz var. Onlara bakacağız. İyi çalışmalar diliyorum.